Karagümrük Yanıyor şarkısıyla ünlenen şarkıcı ve spiker Uğur Arslan, izdivaç programlarında sunuculuk yaparak geniş bir hayran kitlesine ulaştı. Uzun süredir konserlerin yanı sıra sunuculuk yapan Arslan, kariyerine oyuncu olarak devam etme kararı aldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 2006 yılında çıkardığı Karagümrük Yanıyor şarkısıyla bir anda milyonların kalbine taht kuran ünlü şarkıcı Uğur Arslan, şarkısının patlama yaşamasının ardından aynı yıl içerisinde Karagümrük Yanıyor dizisine başlamıştı. Ancak oyunculuk kariyeri de pek de istediği gibi gitmeyen Arslan bu kariyerini noktalayıp yeniden televizyon programlarına dönmüştü. İzdivaç programlarının revaçta olduğu dönemde ünlü şarkıcı Songül Karlı ile birlikte Su Gibi programını sunmaya başlayan Uğur Arslan, reytinglerin iyi gitmesinin ardından uzun süre bu programı devam ettirdi. İzdivaç programlarının yasaklanmasının ardından televizyonda başka bir formatta yoluna devam eden Arslan şimdi yeniden oyunculuk mesleğine dönüyor. Ünlü ismin hangi yapımda rol alacağı ise önümüzdeki günlerde netlik kazanacak. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.